Yurt dışı kariyerinizi Türkiye'den başlatın. İlk olarak üye girişi yaptıktan sonra karşınıza çıkan soruları cevaplayarak özgeçmişinizi oluşturabilirsiniz. Bu adımı atladıysanız daha sonra yeniden giriş yapıp profilinize girerek eksik özgeçmiş bilgilerinizi tamamlayabilirsiniz. Özgeçmişiniz ne kadar ayrıntılı olursa sistemimizde o kadar kolay bulunabilir ve işverenlerimize daha iyi sunulabilir olacaksınız. İkinci aşamada açılan profil sayfasında eğitim aldığınız kurumlar ve okullar, çalıştığınız işyerleri ve görevleriniz ile dil bilginiz sorulmaktadır. Ayrıca hakkınızda bir kısa tanıtım yazısı, hobileriniz ve fotoğrafınızı profil sayfanıza ekleyebilirsiniz. Lütfen bu bilgileri düzgün bir şekilde doldurunuz. Bu özgeçmiş, işverenlere tercüme edilerek sunulmaktadır. Ne kadar özenli hazırlanırsa firmalara kendinizi o kadar başarılı bir şekilde tanıtmış olursunuz. Sizi işverenlere daha iyi tanıtabilmemiz için gerekli olan tüm dosyaları sistemimize yükleyiniz. Lütfen yüklediğiniz belgelerin okunabilir olmasına dikkat ediniz. Bu belgeler ileride vize başvurunuz veya herhangi bir yurt dışı makamında işlem yapmanız için gerekli olacaktır. Yalnızca size ait ve gerçek olan belgeleri yükleyiniz. Sistem üzerinden iletilen tüm belgeler gerek duyulduğunda tarafımızdan tercüme edilip sunulacaktır. Profil doluluğu yüzde yüz ise ve sizden istenen tüm belgeleri yüklediyseniz hazırsınız. Artık sizi işverenlere tanıtabilir, size iş fırsatları sunabiliriz.